Konuşmak isteyen Behiye Hanım, buyurun.
Ben e, konuşmanız sırasında geçen bir yerden etkilendim. Lisede olsun, ortaokulda olsun, ilkokulda olsun biz yazarların eserleriyle, yazarların hayatlarıyla yazarları öğreniyoruz. Ezberliyoruz sınavda çıkacak diye. Onların şiirlerini nasıl gündeme getirebiliriz? Yani diyelim ki bir yazar ya da bir ozan işleniyor konuda. Gerçi bu edebiyat öğretmenlerinin işi ama yapılabilir mi?
Evet, e, yapılabilir. Çok rahatlıkla aşılabilir. Sorun şu, e, bizim yöneticilerimiz, hani en üstten alta kadar yönetici bölümünde olanlar şiirden uzaklar, siyasete yakınlar. Zaten biraz bir tezatlık var bu konuda. E, iyi şairler ya da şiirden anlayanlar siyasete pek girmek istemiyor. Orada hani çok büyük çıkarlar dönüyor vesaire. E, bir aldatma sanatı da söz konusu. E, şiirde ya da şairlerde böyle bir yaşam anlayışları yok. Böyle olunca da e, siyasetçilerin yani kitap okuduğunu da söyleyemeyiz genel, genel olarak. Dolayısıyla e, en önemli konumlara gelmiş kişiler böyle bir çalışma yürütmüyorlar. Böyle çalışma yürütmeyince söz gelimi işte üniversitede hoca alınacak. Üniversitedeki hocalar liyakatle hak, hak ederek değil başka şeylerle hoca oluyorlar. E, üniversitedeki hoca sevmiyor şiir okumayı. Şiir okumuyor. Edebiyat bölümünde ama şiir okumuyor. Tiyatroya gitmiyor. Sinema izlemiyor. E, böyle olunca çocuğa da öğrenciye de onu aktaramıyor. Onu aktaramayınca o da diploma sahibi oluyor. Öğretmen adayı. K P S S'ye giriyor işte. Belli puan alırsa, mülakatı da geçerse öğretmen olarak başlıyor. Yani bunlar aslında e, bir döngü olarak devam ediyor. Tüketim toplumunda da bunların pek geçerliliği yok insanların algılamasında. Neye bakılıyor? İşte işinize, paranıza. Herkes için demiyorum ama hani çoğunluk buna bakıyor. E, koşullar da ona zorluyor. Sistem de insanları e, maddiyatla ilgili kazanımlara hani zorluyor. Çoğu insan da buna yeniliyor tabii. Şiir hani bir karın doyurmuyor ilk başta hani baktığımız zaman. Ama e, baktığımız zaman şiirin haklı olduğunu görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Şimdi toplumda şiddet var. Çok büyük sorunlar var. Kabalık var. Her yerde. Büyük kentlerde, küçük köylerde, ilçelerde, her yerde var. İşte e, yarış halinde insanlar. Yani Mevlana'nın dediği gibi kendinden doğmayı başaramamış. Anadan doğmuş ama kendinden doğmayı başaramamış. İşte bunu bize sağlayacak olan sanat, şiir. E, şiir seven, şiirle haşır neşir olan insanların kötü olma olasılığı çok düşüktür hani. E, öyle bir yönetici olduğu zaman yani daha iyi işler yapar diye düşünüyorum.
Ee,
Yani Dilber'e katılıyorsunuz.
ya o şimdi
<laughs>
tabii biraz popüler olması açısından hani çok kişi izliyor onu. Orada ben e, belki bilmiyorum hani diyalogları da yani çok az az hani baktığım için tam bir şey diyemeyeceğim. Ee, orada eğer şairlerden filan bahsediyorsa Kelebeğin Rüyası'nı izlemiştim Yılmaz Erdoğan. O güzeldi.
Hı hı.
O işte pek çok kişinin Rüştü Onur'u ve e,
Ya şey değil.
öteki e, Muzaffer Tayyip Uslu'yu, o iki şairi öğren yani e, tanımalarına vesile olmuştu. O iki şair işliyordu. O Kelebeğin Rüyası. Hani bunlar şöyle de bir şey var. Yani ben özgürlükten yanayım. Böyle filmler olmalı. İz, izlemek isteyen izler. İzlemek istemeyen izlemez.
Benim düşüncem şuydu sadece. Yani şiir okumayı e,
Biraz heveslendirebilir, evet. O popüler şey hale getirebilir.
heveslendirir diye düşünüyordum.
Biraz olabilir, belki etkisi olabilir. Ama köklü çözüm için başka şeyler yapmamız gerekiyor hocam.
Ya, o, o, o kısmı uzun iş.
Yani sizin hani dediğiniz konuya e, gelecek olursak e, biz dil olarak Türkçe'de hani çok iyi şairlerimiz var.
Ona ona elli tane Dilber lazım.
Yani halk şiiri, divan şiiri, oradan gelen bir gelenek, Cumhuriyet sonrası şiir çok değerli.
Burada ağıt yapmayı öğretiyorlar.
Ama bunun çok azını toplum hani ne yazık ki biliyor.
Tabut getirip ağıt yapmayı öğretiyorlar diyorum.
Sonra şiirle söz edince de aa ne kadar güzelmiş diyoruz.
Şiiri sevdirmeyi öğretmiyorlar ki.
Aa ne kadar güzelmiş diyoruz.
O da yok. Ona da razı.
Yani şiiri tanıdıktan sonra.
Şiir şiirdir. Kahramanlıktan tabiat şiirine geçebilir.
Aslında bu tiyatro için de geçerli. Ben Beyoğlu'nda görev yaptığım sırada öğrencileri tiyatroya yönlendiriyordum.
Ha, o da ona da kurban.
Söz notu da veriyordum tabii. Çocuklar da işin ucunda söz notu olduğu için ilk başta öyle gidiyordu.
Tabii.
Sonra onlara şunu demeye başladım. Ailenizden birini götürürseniz de artı puan alacaksınız. Onlar da işte puan almak için birisi zorla babaannesini götürmüş. Ee, babaannesi yetmiş beş yaşındaymış, ee, bir kız öğrenci. Güldürü bir oyunla Aziz Nesin Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz. Hocam diyor babaannem kalpten gidecek diyor. Öyle bir gülüyor ki diyor babaannem diyor. Salondakiler diyor o şeyi bıraktı oyuncuları babaanneme gülmeye başladılar falan diyor. Sonra kalpten gidecek diye korktum diyor. Demiş ki kızım ne iyiymiş bu. Beni boyuna getir diyormuş sonra. Öğretmenim puan verse de vermese de. Şimdi aslında sanat böyle bir şey. Yani iyi bir film izliyoruz. Ha, ne kadar güzelmiş diyoruz. Etkileniyoruz. İşte iyi bir tiyatro oyunu izliyoruz. Yani ne kadar güzelmiş diyoruz. Ama ne yazık ki e, istersek aslında onlarla haşır neşir olabiliriz. Kitaplarla da öyle. Ama e, tabii geçmişten gelen de bir şey var. Şimdi Cumhuriyet'le birlikte, yani Cumhuriyet öncesinde okuma yazma oranı çok düşüktü. Çünkü yöneticilerin halkın okuması gibi bir sorunu yoktu. Hatta okumasalar daha iyiydi yöneticilere göre. E, öyle bir dert yoktu. Cumhuriyet'le birlikte, Atatürk'le birlikte ve Kurtuluş Savaşı'nı yapmış kişiler kadrolardaydı. Onlar ülkeyi çok seviyordu ve çok büyük atılımlar yaptılar. İşte köy enstitülerini kurdular. Çok büyük aydınlar hani yetişti. Almanya Nazi soykırımından kaçan bilim insanları ülkemize davet edildi. Onlar çok büyük bir atılım yaptılar, ettiler. Bunlar sürdü ve o zaman da e, şairler filan önemli konumlara geliyordu. Hani E şimdi ölçüler değişti tabii. Hani şairseniz falan onun bir önemi yok. Başka şeyler gerekiyor işte. İtaat, hemşericilik vesaire. Böyle olunca bir gerilemeye yol açabiliyor tabii bu tür şeyler. O atılımlar devam edemedi. Bunu nereden anlıyoruz? İşte e, bakıyoruz, tamam okuma yazma oranı yüzde doksan beşte belki şu anda ama tam okuma yazmayı biliyor da okuma yazma yok. Hani ne yazık ki. Bunu aştığımız zaman pek çok şey aşarız zaten. Ülke olarak, konum olarak çok iyi bir durumdayız. Ve basit şeylerle uğraşmayız. Irkçılık gibi, ayrımcılık gibi, kadınlara kötü davranma, hayvanlara kötü davranma gibi böyle ilkel şeylerle uğraşmayız. Bir şeyleri aşmamız gerekiyor. Bu aşamada işte Mevlana